Siz ne yapıyorsunuz? Hı? Akşam uyumaları mı? Allah, senin çocuklar mı bunlar? Kız, kaç tane doğurdun? O arkada kim var? Oh, arkada bir tane daha. Oh, çok tatlı. Üç tane mi? Allah'ım, çok tatlı bunlar ya. Çok tatlı bunlar. Çok tatlılar. Şunların tatlılıklarına bakın ya. Allah'ım, güzelliklerine bakın şunların. Çok tatlısınız siz. Çok tatlısınız. Çok. Çok tatlısınız. Allah'ım, bu bir. İki tanesi kendine benziyor arkada. Bir tane böyle garip var. O orada öyle yatmış. Garip olan garip bir şekilde yatıyor. Allah'ım, çok tatlı bunlar. Çok tatlı bunlar. Yiyeceğim ben bunları. Hala hemen bir koklamalar. Bu da çok tatlı, o da çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Annelerinden.